Arkadaşlar herkese merhabalar. Fiziksel uygunluk konusunda egzersiz reçetesi hazırlama prensiplerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi konuya başlarken şöyle birkaç soruyla başlamak istedim. Egzersizin faydalarını biliyor muyuz? Bunu genel anlamda düşünebiliriz. Şimdi eskiye nazaran biz işte kamu spotlarıdır, daha fazla yetişmiş eleman, işte spor bilimleri fakültelerinden, da beden eğitimi spor yüksek okullarından yetişen kişiler ne yaptı? Egzersizin faydalarını aslına bakarsanız daha fazla e, insanlara anlatmaya çalıştı. Bu çabada neye yaradı? İnsanlarda farkındalık yaratmaya yaradı. Yapılan çalışmalar bunları destekledi ve bunların e, bir bütünü ne oldu? Egzersizin faydalarını aslında genel olarak biliyoruz. Sokakta birisini çevirip desek ki işte egzersiz faydalı mıdır? Mutlaka ucundan kıyısından bize egzersizin faydasıyla ilgili bir şeyler söyleyebiliriz. Bu anlamda farkındalık yarattık diyebiliriz. Peki bu sorunun bir diğer aşamasını egzersiz yapıyor muyuz? Yapıyor muyuz hakikaten? E, sorsak yine aynı şekilde çıkıp insanlar e, yapmak istediklerini söylerler en kötü ihtimalle. Ama e, sokak e, sokaklarda işte spor alanları var, parklar var. Buralarda insanları spor yapmaya çalışırken görüyoruz, çabalıyorlar ya da spor salonlarında herkes kendi imkanına göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tabii ki herkes için bunu söylemek mümkün değil. Hani bütün bir halk bunu benimsedi yapıyor demek doğru olmaz ama genel halkta bir farkındalığımız var ve egzersiz yapmaya en azından çalışıyoruz, istekliyiz bu konuyla ilgili. Peki bu ikisi tabii bizim biraz daha bize bağlı olan konular, biraz hani e, yaratılan ortamla ilgiliydi. Üçüncüsü ise böyle biraz e, eksik kalan nokta. Egzersiz planını nasıl yapıyoruz egzersizde ki yapılan çalışmalar şunu söylüyor. Kişiler egzersizin planını yaparken egzersiz reçetesini hazırlama prensiplerinden çok bir haberdar değiller. İşte bu neyi, neyi doğuruyor? Bu sizin egzersizden alacağınız faydayı aşağıya çekebilir. Belki de uç noktalarda sizi alacağınız faydadan ziyade zararlara götürebilir arkadaşlar. Onun için egzersiz planını yaparken bazı noktaları gözden kaçırmamamız gerekiyor. Neymiş o noktalar? Onları şöyle bir inceleyelim. Ki bunlar egzersiz reçetesi hazırlama prensiplerini oluştururlar arkadaşlar. fitt olarak kısaltılır ki her harf bir anlam ifade eder. Fit'in F'si frekans, İngilizce kısaltmasıdır bu. Sıklık, Intensity şiddet, I harfi. T'nin birisi type. Bizim Türkçe kaynaklarda tip, mod, tür olarak e, ifade edilebilir. Ve time süre. Şimdi biz bunların her birini böyle e, biraz e, detaylandıralım istedim. İlk olarak frekans. Peki frekans nedir? Frekans arkadaşlar haftada yaptığınız egzersiz sayısıdır. Şimdi ben bir egzersiz planlıyorum. Burada haftada pazartesi, çarşamba ve cuma olmak kaydıyla egzersizimi planladım. Bunun için ne diyebilirim? Benim haftalık sıklığım üç derim arkadaşlar. Öyleyse frekans bizim haftada yaptığımız egzersiz sayısını ifade ediyormuş. Elbette şunu söylemeden geçemeyeceğim. Fiziksel uygunluk bileşenlerine göre haftalık sıklık değişebilir. Bir diğer e, durum nedir? Kişinin e, bireysel özellikleri de bunu değiştirebilir. İşte bir kişi dayanıklılık egzersizini haftanın altı günü yaparken bir kişi üç günü yapar. Bu kişinin e, bireysel özelliklerine göre değişiklik gösterebilir. Ben burada neyi anlatıyorum? Genel olarak fitt prensiplerini anlatıyorum. Peki bir diğer değişkenimiz ne? Bir diğer değişkenimiz intensity, yani şiddet. Ne ifade eder şiddet bizde? Egzersizin yarattığı etkiyi ifade eder. Ki e, yapılan çalışmalar şunu söylüyor. Şiddet bileşeni en fazla göz ardı edilen noktalardan bir tanesi. Kontrol edilmek istenmez ya da çok böyle e, tabiri caizse kara düzen kontrol edilen bileşendir bu. Onun için burası biraz daha böyle dikkat edilmesi gereken noktalardan. Şöyle örneklendirmek ve somutlaştırmak gerekirse egzersizin şiddeti bir aerobik dayanıklılıkta kalp atım hızı olabilir. Elbette bu daha fazla da çeşitlendirilebilir arkadaşlar. Şiddet sadece kalp atım hızından kontrol edilir demek doğru olmaz. Aerobik egzersizde farklı yollarla da egzersizin şiddeti belirlenebilir. Ama bir örnek olsun diye aerobik egzersiz yapıyorsak biz kalp atım hızı bir şiddet göstergesidir. Şimdi ben işte kalp atım hızımın yüzde altmışında otuz dakikalık bir egzersiz yaptım. yüzde altmış benim egzersizimin şiddeti oluyor arkadaşlar. Ama kuvvet egzersizinden konuşacaksak biz orada durum biraz farklılaşıyor.
Benim bir tekrar maksimumum bench press hareketinde yüz kilogram olsun. Ben seksen kiloyla egzersiz yapıyorum. Benim egzersizimin şiddeti ne oluyor? yüzde seksen oluyor arkadaşlar. Onun için bu bileşenler fiziksel uygunluk bileşenlerine göre de ne yapacak? Değişiklik gösterecek. Bunu göz ardı etmemek gerekir. Bir diğer bileşenimiz type, tip, mod ya da tür olarak çevrilebilir. Burada durum ne? Antrenmanın tipi geliştirilecek fiziksel uygunluk bileşenine göre seçiliyor. Şimdi e, nasıl örneklendirelim bunu? Şöyle örneklendirelim. Bir aerobik egzersiz planladık biz. Uygun bölgemizi belirledik. İşte kalp atım hızımızın yüzde altmışında yapacağız egzersizimizi ve bu bizim işte yüz elli beş kalp atım hızımıza geliyor. Seçtiğimiz egzersiz modu ne olacak arkadaşlar? İşte yüz altmış, yüz elli beş, yüz altmış kalp atım hızına gelecek şekilde ben koşu egzersizi planlayabilirim. Bisiklet egzersizi planlayabilirim. Yüzme egzersizi planlayabilirim. Hepsi sizin aerobik uygunluğunuzu geliştirecektir. Burada kalp sizin hangi aktiviteyi yaptığınızı ayırt edemez. Neyi ayırt eder? İstenen aralıkta bu egzersiz yapılıyor mu yapılmıyor mu onu ayırt eder. Onun için egzersizin modu aerobik karakterli olmak zorunda. Aerobik karakter nedir? Büyük kas gruplarını içerecek ve uzun süreli nispeten aktiviteler planlamamız gerekir. Onun için de egzersizin modunu çeşitli şekillerde değiştirebilirim. Ama kuvvet egzersizlerinde egzersiz modu işte kasın kasılmasından ileri gelir. İzotonik ya da izometrik kasılmalarla egzersiz modu ifade edilir. Orada durum başka noktalara gider, başka şekillerde anlatılması gerekir. Ama genel olarak egzersiz modu yapacağınız aktiviteye göre değişiklik gösterir. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta arkadaşlar ki göz ardı edilmemesi gerekir bu. Özellikle beden eğitimi öğretmeni olduğunuzda umarım hepiniz atanacaksınız. Burada ne var? Siz egzersiz modunu bazen işte sporcu öğrencileriniz olacak. Atıyorum Phelps gibi yüzme sporuyla ilgileniyor ve burada aerobik dayanıklılık önem arz ediyor. Siz geliştirirken bu kişinin aerobik dayanıklılığını ne yapmanız gerekir? Onun spor branşını da göz önünde bulundurmanız gerekir. İşte onu aslına bakarsanız bisiklet egzersizleriyle de aerobik dayanıklılığını geliştirebilirsiniz. Ancak bu onun sporun doğasına uygun olmaz. Bu noktada bu e, açıklamayı da göz ardı etmemek gerekir.
He, şunu da söylemem lazım. Yüzme sporuyla uğraşan bir kişi dayanıklılığını başka egzersizlerle geliştirmesin diyemem. Ama yüzdelik olarak, baskınlık olarak branşına uygun olarak geliştirmesi uygun olur arkadaşlar. Bir diğer bileşenimiz süre, time. Şimdi süre ne? Egzersizde geçirilen süre. Ben bir bisiklet egzersizi yaptım. kırk dakika sürdü. Bu benim egzersizimi ifade ediyor. Burada değinmek istediğim bir diğer önemli nokta var arkadaşlar. Egzersizin şiddeti ve süresi ters ilişkilidir. İşte bugünlerde böyle sıkça duyduğumuz yüksek şiddetli interval antrenmanları var ki artık hepimiz aşinayız, HIIT diye kısaltıyoruz bunu. Orada nedir? Oradaki şiddet çok yüksek, süre düşüktür nispeten. Ama bazen işte böyle e, hazırlık dönemlerinde kullandığımız sürekli e, koşu yöntemi vardır. Orada nedir? Süre uzundur, şiddet düşüktür arkadaşlar. Bu iki bileşenin ters ilişkili olduğunu kaçırmamamız gerekiyor. Bu nokta önem arz etmekte. Şimdi şöyle bir tablo koydum. Ee, bunu tabii şöyle özetleyecek olursak ne diyor bu tablo bize? Haftada en az üç gün diyor. Jog, yürüyüş, hafif orta, işte kişinin durumuna göre egzersizin şiddeti belirlenmesi gerektiğinden bahsediyor. yirmi dakika en az olacak şekilde olduğunu söylüyor ve işte e, yürüyüş, jog, koşu, burada işte büyük kas gruplarına e, yönelik olarak sürekli ritmik e, aktiviteleri öneriyor. Kim söylüyor bunu? Amerikan Spor Hekimliği Koleji, yani A C S M e, kurumu söylüyor ki sporun sağlık boyutuyla yön veren kurumdur aslında dünyada. Bakın burada böyle halk diliyle bir şey, bunu aslında çok aşinayız değil mi? İşte kamu spotlarında görüyoruz, çeşitli yerlerde görüyoruz. Şöyle reçete gibi önümüze koyuyorlar. Aslında ne var? Halk diline çevrilmiş ama bilimsel bir, bir temeli var arkadaşlar. Doğru şekilde ne yapmış bunu? E, reçetelendirmiş. Biz de ne yapmamız gerekiyor? Belki herkese böyle frekansı şu, şiddeti bu değil de işte bu şekilde halk diline çevirerek bilimselliği korumak ve bu e, bileşenleri kaçırmadan elde edeceğimiz faydaları optimal seviyede almak önem arz ediyor. Bunun da bir temeli olduğunu bilin diye koydum.
Neyi anlattık arkadaşlar? Fitt prensiplerinden bahsettik. Ve bu prensipler seçtiğiniz fiziksel uygunluk bileşenine göre ne yapması gerekir? Dikkatlice birbiri üzerine örülmesi, her biri birbirini etkileyeceğini göz önünde bulundurarak planlanması gerekir arkadaşlar. Onun için fitt prensipleri egzersiz reçetesini hazırlarken bizim için temel arz etmekte. Ben ne anlattım? Aslında size e, reçetelendirme noktasında bilgiler verdim. Bu bizim için üçüncü adımdır. İlk iki adımı aslına bakarsanız ölçün. Kişileri ölçümlendirin. Ölçmediğiniz bir şeyi değerlendiremezsiniz. Değerlendirmediğiniz bir şeyi reçetelendiremezsiniz. Ben size reçetelendiri anlattım ama bu iki adımın e, öncesinde olduğunu ve bu üç adımın da birbirine sıkı sıkıya bağlı olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bunları da e, başka derslerde umarım anlatmaya çalışırım. Şimdi bu kadar konuyu genel hatlarıyla anlattım. Burayı da e, unutmadan söylemek isterim. Her fiziksel uygunluk bileşeninde ayrı ayrı bunlar konuşulması gerekir arkadaşlar. Çünkü fiziksel uygunluk bileşenine göre e, çeşitli yöntemler derinlemesine anlatılması gerekir. Ben size genel hatlarıyla bir bilgi versin diye bu konuyu bu şekilde anlatmak istedim. Şimdi konuyu bu kadar anlatmışken oturması maksadıyla bir de sonuna soru ekledim arkadaşlar. Gelin hep birlikte soruyu inceleyelim ve çözelim. Bir dayanıklılık egzersizi. İşte öncüllerimiz var. Birinci öncülümüz bisiklet ergometresinde. Haftada üç gün otuz dakika kalp atım hızının yüzde yetmişinde yapılmıştır diye verilmiş ve sorulmuş. Yukarıdaki öncüller fitt prensipleri açısından değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir denmiş. Şimdi az evvel anlattığım bilgiler ışığında öncülleri bir eşleştirelim arkadaşlar. Birinci öncül ne diyebiliriz bisiklet ergometresinde? T'nin birisi type değil mi ya da mod. Birinci öncülümüz bu. İkinci öncülümüz haftada üç gün. Yani sıklığımız değil mi? F harfini karşılıyor. Sıklığımız haftada üçmüş, yani üçmüş sıklık. otuz dakika T'nin diğeri yani süreymiş arkadaşlar. Kalp atım hızının yüzde yetmişinde bu neyi karşılıyormuş? Bu da şiddeti karşılıyormuş arkadaşlar. Biz burada ne yaptık? İşte dört bileşeni ayrı ayrı analiz ettik ve birbiri üstüne ördük. Şimdi gelelim burada şıklarda bunu bulmaya, artık en kolay noktası. Burası mod Mod iki şıkta var zaten ilk seçenek olarak. Mod ikincisi neymiş? Sıklıkmış. B şıkkı da burada süre yazmışız. Oradan elenmiş. Muhtemelen D şıkkımız doğru olacak. İşte süre ve şiddet arkadaşlar. Burada e, şöyle kısaca bir e, hatırlatma e, notuyla videoyu sonlandırmak istiyorum. Mutlaka gözden kaçırmamamız gereken nokta arkadaşlar, fitt prensipleri bu videoda genel hatlarıyla anlatılmıştır. Fiziksel uygunluk bileşenine göre ayrıca her biri detaylandırılmalı, derinlemesine anlatılmalıdır. Onun için bu noktada bu videoyu değerlendirmeniz önem arz etmektedir. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.